Ben bunları mümkün mertebe ilmi şekilde cevap vermeye çalışıyorum. O yüzden de efendim o kadar üye atıyor, bu kadar üye. Bu at, atayan insanlar milletin oylarıyla gelmiş insanlar. Cumhurbaşkanı da milletin oylarıyla seçilmiş, meclis de milletin oylarıyla seçilmiş. Aynı şekilde kurumların kendi içerisinden seçimle gelinen <clears throat> üyelikler de var. Dolayısıyla burada e, bir demokratik sistem değerlendirilirken, Cumhurbaşkanı hükümet sistemi değerlendirilirken sanki yani manavdan bir ürün alınıp da bir yere koyuluyormuş gibi bu insanların ataması bu şekilde değerlendirilmez. Hele hele efendim yok yüz yirmi ile gidiyorduk iki yüz kırk. Ya bu bizim itirazımız bu seviyeye. Siz bir seviye çerçevesinde eleştirilerinizi yapabilirsiniz.
Seviyesiz mi diyorsunuz bana?
Bir saniye, bir saniye durun.
Onu mu diyorsun?
Yani bırakın onu.
Beyefendi, beyefendi bak ben sesi, ben,
Şey, biz de katılmıyoruz da şimdi beyefendi.
Bırak şimdi beyefendiyi.
ben
Neyse boş ver.
Seviyesiz mi diyorsun bana?
ne diyorsun? E seviyesiz diyorum, ne olacak?
Hayır hayır lütfen kişiselleştirmiyoruz.
Hadi seviyesiz diyorum, ne olacak?
Hem terbiye takın diyorlar hem kullandığı kelimeye bak.
Bakın ortam çok geriliyor Cem Toker. Evet. Seviyesiz Mehmet Şahin,
Seviyesiz diyorum, ne olacak?
Seviyesiz sensin.
lütfen böyle ifadeler kullanmayalım.
Rica ediyorum.
Terbiyesiz.
Eklemeniz var diye ben size söz hakkı tanıdım.
Bak kibarca anlatmaya
Seviye seviye.
Ekonomi başlığına geçmeye
çalışıyorum.
Senden mi öğreneceğim seviyeyi ben?
çalışıyorum. Ama lütfen bu tarz üslup, lütfen zaten
Lütfen.
Ya bakın,
biliyorsunuz siyasi e, konuşmalarda ortam geriliyor.
Arkadaşlar lütfen normal konuşun. Bakın ben
Lütfen burada
Ha,
bana da aynı
gerilmeyelim.
genelde sinirlenmem ama sınır var ya.
şeyler yapmıyorsunuz. Lütfen. Siz konuşun.
doğru, bizim de bir sınırımız
Seviyeymiş.
Lütfen e,
vardı.
Sen kimsin benim seviyemi belirleyecek be?
sakin olabilir miyiz Cem Toker?
Sen kimsin?
Yani Sayın Toker.
Sen
Ben
Cem Toker,
kimsin?
senin seviyene
sakin olabilir miyiz?
Sen kimsin?
karışıyor muyum?
Sayın Toker.
Ne
Bu tarz
Sen kimsin?
söylersen söyle.
Sayın Toker rica ediyorum. Rica ediyorum.
Cem Toker, sakin olalım.
Rica ediyorum. Sakin.
Yeter ya.
Lütfen sakin olabilir miyiz?
Rica ediyorum.
Lütfen.
Buyurun lütfen rica ediyorum.
Ya ben
Ee, Mehmet Şahin,
Tamam.
böyle bir program görmedim ya.
üsluba,
Tamam kardeşim, ben yerimdeyim,
Gerçekten böyle bir program görmedim.
üsluba dikkat edebilir miyiz?
sorun yok.
Bakın ben sizi uyarıyorum.
Seviyeye dikkatmiş.
Hem Öztürk Bey'e hem Serkan Toper'e.
Siz belirleyin konukları, alın karşınıza. Söyleyin buraya kanal yönetimine.
Ya say
Seviyeli adam getirin bunların karşısına. Aynı seviyede adam getirin. Biz seviyesizmişiz.
Mehmet Şahin, ee, üslupla ilgili lütfen ben size söz hakkı verdim.
Terbiyeye bak ya.
İki eklemem var dediniz ama kişiselleştirmeyelim. Yani bu tarz e, sözleri.
Yeter be.